Çok güzel bir oyun oynadık arkadaşlar.
Çok güzel oyun. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel oyun oynayacağız.
Evet bak yine oynuyoruz. Biz marketten bir şey aldık. Sonra biz bunu oynuyoruz.
Oynayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Eğlenceli olacak mı sizce?
Evet.
Evet oynayacak.
Şimdi bir yarışma yapacağız, tamam mı?
Yok ben de beyaz.
Beni duyuyor musunuz?
Evet duyuyoruz babacığım.
Şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız.
Versene bana.
Yarış yapacağız, tamam mı?
At.
Atam.
Buğra, beni dinliyor musunuz?
Biliyorum ki ben beyazayım.
Tamam, başlıyoruz.
Bak. Hangi istiyorsun?
Şimdi mavi renk.
Beyaz beyaz.
Mavi rengi kim bulacak ilk önce? Evet, güzel.
Ben de buldum. Ayak koydum ben duydun mu?
Atalım, buraya atalım.
Aldım.
Tamam babacığım, oraya attık. Sen atmadın mı Buğra?
Yok ben bulamadım ki.
Hadi seni arıyor, bekliyoruz çabuk. Süre mavi renk. Hadi babacığım, mavi rengi hemen bulalım. Bakalım mavi mi? Oye, çok doğru. Evet, şimdi de sarı.
Mor mor.
Sarı renk.
Evet.
Sayı.
Hangisi? O turuncu babacığım. Sarı rengimiz var mıymış?
Yokmuş ya.
Sarı renk yok mu içinde?
Vardı.
O zaman bulalım hadi ilk başta. O da değil babacığım.
Bunlar sayı.
O turuncu.
Bunlar.
O turuncu. Evet.
Sayı.
Hangisi?
Bak.
Bakıyoruz. Hadi koyalım bir.
Dur. Hadi.
Neyse, rengi değiştirelim babacığım. O sarı yokmuş. O zaman turuncu.
Turuncu.
Turuncu kim bulacak ilk önce?
Ben.
Hani bakalım. Koyalım suyun içine bir. Evet, turuncuyu buldu Buğra.
Yok bir daha boyamadım.
Ben de beyazdan boyadım.
Buğra daha bulamadı mı turuncu?
Yok. Turuncusu bu.
Buldum.
Aha bakalım. Ve buldu. Evet. Şimdi karıştıralım. Karıştıralım, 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 karıştıralım renkleri.
Evet.
Evet, hangi rengi bulalım?
Mor var, kırmızı var.
Mor.
Mor.
Tamam.
Mor ben tavuk buldum zaten.
Evet, mor. Hani bakalım.
Bakın.
Bir tane atman lazım. Turuncu da attım babacığım. Sen her rengi attım babacığım.
Bak, bak buldum bakın.
Evet, çok güzel. Şimdi başka hangi rengi bulalım?
Bu
Ama sen daha bulamadın mı? Kayra, sen daha bulamadın mı babacığım?
Çok güzel renkler var. Pembe, mor, beyaz, gri.
Vay buradan.
Hadi bakalım. Wow.
Bak bak.
Şimdi hangi rengi bulsak, hangi rengi bulsak? Karıştırın bakalım. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. İki tane mavi. İki tane mavi istiyorum sizden. İki tane mavi.
İki tane mavi.
Hani bakalım.
İki tane mavi.
Wow. Wow, çok güzel. Şimdi yine karıştıralım. Üç tane yeşil.
Tamam istediğim.
Üç tane yeşil istiyorum.
Bir tane yetti.
Üç tane yeşil sayın.
Tamam.
Hani bakayım bir, atmadan önce bakayım bir. Doğru rengi bulabilecek misiniz? Üç tane yeşil.
Tamam. Bir tanesi buradan.
Hani bakalım, üç tane yeşil. Bak sayın, bak gösterin bana. Yeşil mi? Hayır, onlar yeşil değil.
Ne?
Turuncu o.
Ne?
Yeşil rengi unuttunuz mu?
Evet.
Yeşil renk hangisiydi? Çabuk.
Yeşil.
Yeşil, 3 tane yeşil renk istiyorum. Kim bulabilecek?
Ben sizi buldum bakın.
Hani bakayım.
Evet.
Daha 2 tane daha bulman lazım.
Yok.
3 tane istiyorum. Çabuk, kim bulacak? Evet.
Bulamadım. Ben buldum.
Evet, kimi? Hani bakalım. Bakın. Evet, evet, suyun içine atarak kim kazanacak?
Ben buldum.
2. Ama sen 2. 3 tane, bir tane daha bulman lazım Buğra.
Evet.
Buğra bir tane daha bulman lazım. Koy babacığım, sen koyabilirsin artık.
Ben ne yaptım bakın.
Wow, 3 tane.
Ayak.
Seninki nereye gidiyor babacığım? At suyun içine. Ölmesinler. <laughs>
Bay babacım, bana bak.
Büyük
Doktor ben koya yakıyorum. Yavaş yavaş gidiyor ya. Çok. Doktor ben koya yakayamıyorum. Gidiyor gidiyor yani elimden.
Öyle mi? O zaman biraz daha hızlı çevirelim. Suyu çevirelim abi, karıştıralım hızlıca. Bulmanız zor olsun, tamam mı?
Evet.
Şimdi de 2 tane turuncu.
Şimdi mi?
Evet.
İki tane mi?
Evet evet, 2 tane turuncu. Çabuk, kim bulacak? 2 tane. Hadi hızlanın, hızlanın.
Ay yok.
Hızlanın. Hadi bakayım.
Yakaladım. Ben de yakaladım.
Wow. Çok hızlı buldunuz şimdi. Şimdi 3 tane mor istiyorum.
Buldum. Bir tane mum mu?
3 tane mor. Mor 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 mor. Hadi.
Bir tane mum yak.
Hanginiz kazanacak?
Ayak mı anne?
Hadi çabuk mor.
İki tane mum.
Nasıl gidiyor, bulabiliyorsunuz mu?
Evet, de kapıyor elimden.
Evet. Suların içinde oynuyorsunuz.
İki tane. Bir tane mum buldum ben.
Hadi hadi.
Baba.
Hadi bakayım.
Bak.
O değil, hayır. Bir tanesi değildi.
Vay.
Çabuk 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Süre ilerliyor, zaman ilerliyor. Çabuk, 3 tane mor istiyorum.
Ne? İki tane vay.
Hadi bakayım. Babacığım orada 2 tane var ama.
Baba. Ben bir tanesini yakaladım.
Ha, bir tanesini yakaladı. Çabuk çabuk. Bak Buğra'nın 2 tane kaldı senin. Hadi babacığım 3 tane istiyorum.
Baba bir tane. Oy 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 oy.
Hadi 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 bakayım. Bakalım. Aha.
Evet. Ben de yakaladım.
Wow, berabere. Berabere babacığım. Şimdi hangi renk istiyorum biliyor musunuz?
Pembe pembe.
Tamam. 2 tane pembe istiyorum. Süre başladı.
Tamam.
2 tane pembe, 2 tane pembe.
Ben gidip buluyorum. Pembe pembe gördük.
Gözlerini arıyorsun.
Bir tane pembe.
2 tane pembe istiyorum. 2 tane pembe istiyorum.
Bir tane. Beni de ben yakaladım.
Ben
Wow, hatta 3 tane koymuşsun sen.
Ben de burada.
iki tane, bunlar benim.
Biri de kaldı.
Evet. Senin Tamam babacığım, onlar.
Bunlar benim, bunlar benim. Babası biri de kaldı.
Hani babacığım?
Biri de kaldı.
Hadi çabuk.
Evet.
Hadi bakayım.
Ben yakayası pembe, mor, mavi, turuncu.
Wow. Çok güzel. Buldun mu? Tamam, bitti mi?
Bitti mi? Bulabildin mi?
Buldum ben.
Aferin sana.
Çok güzel baksana. Elini koyun ne güzel ya.
Bakayım hani. Çok mu yumuşak babacığım?
Evet. Sen istersen ye.
Öyle mi?
Ye. Allah suya gitti.
Ver bakayım. Aa. Bir de böyle zıplıyormuş bakın.
Bakın.
Bırak sallaya babacığım, zıplat bakayım.
Hadi suya gidiyor. Bana bak. Nerede? Bak, benim bak.
Nasıl?
Bak açıyorum, yok oluyor bak.
Vık kayboldu. Bir de mesela zıplıyor mu?
Bak bak.
Zıplaması nasıl oluyor? Bir de onu göstereyim.
Allah, iki tane attım. Gitti.
Aa!
Nereye? Aşağı gitti.
Aşağı mı gitti? Tamam, buluruz onu.
Hayır.
Gel babacığım, buluruz onu, gel.
Ben de koltuğun altında.
Koltuğun altına gitmişiz. Gel buluruz, sorun gel.
Bunlar çok güzel yumuşak.
Oo.
Aa, patladı ya elimde. Elimde patladı baksana.
Patladı mı?
Çok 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 sert oyunda patlıyor.
Ha, siz hemen alır almaz patlatmıştınız değil mi?
Bizi patladı bak. Bak patladı çok hızında. Bak dayı.
Çok mu, çok mu yumuşak?
Ben gri bulmadık. Gri renk.
Bence birer tane beyaz bulun. Hadi bakalım.
Beyaz mı?
Bence beyaz bulun. Hadi.
Beyaz, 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 beyaz.
Beyaz bulabilir misiniz? Beyaz bulabilir misiniz? Bakıyorum, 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 bakıyorum.
Beyaz. Bir tane beyaz.
Hani göster. Nereye gitti babacığım beyaz? Hani babacığım?
<laughs>
Hani babacığım? Kaybolmuş.
Çünkü beyaz.
Bulamadık. Hani bulamadık.
Ben burada.
Hani bu göster bakayım.
Bak.
Evet. Hemen suyun içine.
Ben de buldum, ben de buldum.
Hani babacığım? Evet, hemen suyun içine atalım.
Ben attım bile.
Ama yine babacığım beyazı.
Gözükmüyor. Çünkü
Evet. Beyazı suyun içine atınca.
tuk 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 beyaz çünkü buyamıyor ya.
Ha, evet. Beyazlar kayboluyor suyun içinde.
Ne? Bak kayboldu bak elim ayağım.
Suyun.
Dur benimkine bakar. Benimki kaybolmuyor. Bak ama beyazı var.
Evet, seninki kaybolmuyor babacığım.
Çünkü benimki çok beyaz.
Evet.